Astronomi haberleri. Her gün dünyaya 60 ton kozmik toz yağıyor.
Dünyamız güzel olduğu kadar oldukça tozlu ve kirli bir yer. Bu tozlar her gün güneş sistemimizden, galaksilerimizden ve kuyruklu yıldızlardan dünyamıza iner. Bu tozlar aynı duman partiküllerinde olduğu gibi sayıları oldukça fazla ama adetleri oldukça küçük. Şimdiye kadar bilim adamları bu kozmik tozun ne kadarının dünyada toplandığını bilmiyorlardı. Ancak atmosferin bileşimindeki değişiklikleri ölçen Doppler Lidar isimli bir araç kullanarak sodyum ve demir seviyeleri yakından incelendi. Atmosferdeki sodyum miktarı, atmosferdeki kozmik toz miktarı ile orantılı olduğu için araştırmacılar dünyaya düşen tozun gerçek miktarının günde 60 ton civarında olduğunu hesapladı.
Şimdi düşündüğümüzde aslında evlerimizde biriken tozların bir kısmının uzaydan gelme ihtimali çok yüksek. Ve bu tozların önemli faydaları da var. Allah'ın tozlarda yaratmış olduğu hikmet son yıllarda yapılan astronomi çalışmalarıyla ortaya çıktı. Dünyamıza düşen toz hem bulutların oluşmasına fayda sağlıyor hem de Antarktika'da bulunan planktonların üremesine yardımcı oluyor. Aynı zamanda çevre için de şaşırtıcı faydaları var.